Şimdi bir başka aritmetik ortalama sorusu. Verilen sayıların aritmetik ortalamasını vermiş bu kez. O da 20. O zaman şunu yapmam lazım. Verilen sayılar 22, x, 34, 17, 7, y ve 5. Şimdi verilen sayılar kaç tane bakıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı var. 6 tane sayı toplar. 6'ya bölersem bu bana aritmetik ortalamasını verecektir her zaman. Aritmetik ortalamasının ise zaten soruda 20 olduğunu söylüyor. Yani şu sayıyı 6'ya böldüğümde 20 olması lazım. Yani verilen bu sayının toplamı o zaman bana 120 olması lazım. 120'yi 6'ya böldüğümde ancak 20 yapar. Yani 120 dediğim sayı 22 artı x artı 34, 17, y ve 5'in toplamı olmak zorunda. Şimdi verilen sayıları toplayacağız. Verilmeyen x, y tek başına kalacak geriye sadece. O zaman topluyorum. Şimdi 22, 34'e topladığımda 56, 5 eklediğimde 61, 17 eklediğimde 68, 78 yapar. 78 sayısı var, x var ve y'nin toplamı 120 olmak durumunda. 78'i sol tarafa atarsak sadece x artı y ifadesi kalmış olur. Eksi 78 diye gidecek. 80 olsa 120'den 80 çıkarttığımda 40 kalır. Ama 80 değil. 2 daha arttırmam lazım. Yani 42 olarak x artı y'yi bulmuş oluruz. Yani cevabımız B şıkkında olacaktır.